Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun bir süre bir video yapmadım. Ama ne yapayım, canım sıkıldı. Altı TikTok hesabım var. Babam bu video istiyorsa kimler hiç boşluk olmadan lider sıfır yedi yazsın ve orada bir tane K harfi çıkıyor. Ona tıklayın, beni görebilirsiniz arkadaşlar. Benim gerçek halimi. Bugün bayağı bir oyun yükledim. Bayağı bir fon, P U B G var, Fortnite var. Ben burada bayağı bir geliştim arkadaşlar. Ben anlamışım. Eski zamanlar öyle değil. Şurayı yapalım. Şunu olsun. Şuna yedi yüz yedi beş tabii.
It's go time.
Tamam. Yok be, ben şundan bir çıkayım. Arkadaşlar bakın. Tek bir tane şey kaldı. Bakın on altı tane tatilim olmuş. Ve altı şeyi. Ya tamam be.
Let's go.
Ben arkadaş istiyorsun.
Let's do this.
Arkadaşlar şimdi bana diğerler nasıl şey yapılıyor. Şöyle ne haber? Videodayım yazsın. Top mu? Ha? Durun ya. Ha? Y Yo B YouTube. Hayır, YouTube. Sana yeni yeni karakter çıktı mı be? Yazıyor. Arkadaşlar bir çıkmış. Arkadaşlar bazısı değil mi? Bana neden şeyler çıkmıyor? Yani gizemliler, efsaneviler, domatikler, destansılar. Kaç abone?
on üç yaptım. Aboneyim. TikTok hesabım da var diyeyim. Tit abone atın lan. <laughs> Arkadaşlar doğru abone atın lütfen, bu videoya bir, bir ya da iki abone dersiniz. Daha çok değerli düşemedim. Tit TikTok hesabım da da var. Hesabım da var dedim. Videodayım. Bu videoyu bitireyim ki bitireyim. Kaç abone? Benim yedi. Benim yedi. Evet, acaba onun böyle bir iki milyon kitlesi. Ağlama. Altına sıçın da tuvaletimden ya. Arkadaşlar durduracağım. Video çünkü.